Dik koordinat düzleminde bir köşesi orijinde ve kenarları eksenler üzerinde olan bu mavi kare ile gerçek sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir f fonksiyonunun grafiğinin bir kısmı kapatılmıştır denmiş. Sadece x eşittir a noktasında sürekli olmayan f fonksiyonu için şöyle bir eşitlik verilmiş. Limit x sıfıra sağdan gelirken, bakın şu an sağındaki grafiğin nerede olduğunu bilmiyorum. Belki şöyle bir şey. Burası. Altının soldan, onun da nerede olduğunu bilmiyorum. Mesela şöyle bir şey olabilir. Farz edin ki. Sağlandığına göre. Bakın sadece ama bir tek noktada sürekli değildir denmiş. Şu an sürekli olmadığı iki nokta var. O halde benim ne yapmam lazım? Ya burada bir sürekli olmayacak. Yani mesela şuradan gelecek. Bu her yerden gelebilir. Şöyle devam edecek. Yukarıda gelebilir. Yani bu hiç önemli değil. Grafiğin nasıl devam ettiğini bilmiyorum. Buraya kadar. Şimdi altının solunda nereye eşit ama bu? Sıfıra eşit. Sıfırın sağında da o halde sıfır olacak. Yani benim grafiğim şu şekilde olabilir. Şimdi bu birincisi. Bakın önce şöyle yapalım. Daha düzgün. Yani bundan hemen kopyalayalım yana doğru. Çünkü bir tane daha çizeceğiz. Şöyle biraz küçük olsun. Yanda dursun şurada. Şimdi ilk önce birincisini ne bulmuştuk? Şuradan açık burası. Devam etti. Nereye kadar gittiğini bilmiyorum. Buraya kadar geldi. Ya da şimdi şu an sıfırda sürekli değil, altıda sürekli olması. Yani sıfırdan devam etsin. Şu an sıfırın sağındaki cevap ne? Şuradaki artık burası kaçsa bilmiyorum. A ise A diyeceğiz. Herhangi bir A demeyelim. Çünkü burada A denmiş. Şurası neyse ona gelecek. E buraya geleceğine göre altının solunda da, solundan da tam olarak bu noktanın hizasına gelmesi lazım. Devam ettirip tam buraya kadar gelsin. Bakın dediğim gibi grafik buradan böyle aşağı kadar gelebilir. Önemli değil. Sadece mavi karenin altında kalmış. F fonksiyonu azalandır. Hayır, herhangi birinde zaten azalandır demiyor. Gözükmüyor. F sıfır büyük eşittir bir. Hayır, bakın burada F sıfır birden daha büyük. Ama burada F birimiz daha büyük oluyor. Çünkü F bir şuraya eşit ama F sıfır sıfır. Bu da patladı. A'nın alabileceği iki farklı gerçek sayı değeri vardır. Evet, A'mız ya sıfırdır ya da altıdır. O halde sadece üçüncü öncülümüz kesinlikle doğru olmuş olacak.